Uzun yıllardan sonra vardığım kanaat şu: eğer bir insan kendisinin aslının, kendisinin kim olduğunun hakikatini bilmiyor ise bu alemde yaşadığı her şeyi kader zannedip ve değişmez zannedip bir süre sonra Allah'ın vaat ettiği süre dolduktan sonra göçecek. Ama ben kimim sorusunun cevabının peşinde kalanlar, işte o zaman onlar bahsedilen o tekamül yolculuğu denilen veya kemalat yolculuğu denilen o seyre geçmiş olacaklar. Çünkü görünür olan bu alemde, yani somutlaşmış olan taş, toprak, ağaç, bu varlık aleminde insana her şey bir ayna ve insanın hakikati alemin içerisinde gizli. O yüzden ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum gibi sorular bizim sahipsiz olmadığımıza dair bir arayışın ifadesidir. Hakikat, kendisini bilmekle başlayan o serüven, alemdeki varlığın da aslını bilmeye doğru götürüyor. Ve daha sonra kendini bilme yolculuğu insanı son menzilde şuraya vardırıyor. Alem insana etki etmez. O aleme etki eden insanın tam kendisidir. Kendisini bilmiş o insanın hakikati. Eğer nereden geldiğini, nereye doğru gitmesi gerektiğini ya da nereye gittiğini, bu soruları üstü örtülü veya doğrudan soran kişi şu noktayı da kaçırmaması lazım. Nereden geldim, nereye gidiyorum? Sanki evvelini ve ahirini araştırıyor.